Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. on altı villadan oluşan havuzlu sitemizin tanıtımını yapmak için geldik. Villamız on altı adet villadan oluşuyor. üç artı bir açık mutfak, ebeveyn banyolu ve ortak kullanım bir olimpik havuzumuz var hemen burada. Aynı zamanda villalarımızın hepsinin kendisine ait müstakil bahçesi bulunmakta. Hemen burada ortak kullanım olimpik havuzumuz var. Yine savaklı sistemle yapılmış, motor ve denge deposu hemen buraya bırakılmış. Bir tane de şurada yap-, yapay şelalemiz var. Ee, on altı villanın kullanılabileceği bir büyüklükte havuzumuz. Tabii, e, genelde kullananların yazlıkçı olduğunu varsayarsak, herkesin aynı anda burada olmadığını da düşünürsek yeterli bir büyüklükte havuzumuz var burada. Havuz ortak kullanım. E, her villanın kendisine ait, ait özel otoparkı bulunmakta. Şöyle örnek villamızı gezeceğiz. İçinde eşyalar var, örnek eşyalar. Tabii dilerseniz, e, eşyaları da alınan yerden gidip satın alabiliriz. Villamızın fiyatı beş milyon dokuz yüz elli bin T L. Hemen burada havuzdan çıkıyoruz. Şu, e, yaya yürüyüş yolunu da göstermemi istiyorum. Burada her villaya giden yaya yürüyüş yolu yapılmış. Yine burada taş duvar işçiliğiyle bahçe duvarları yapılmış. Çok güzel bir, e, tatil havası katıyor buraya. Bir tatil köyü havası katıyor. Hemen burada üç basamakla villamızın seviyesine çıkıyoruz. Burada zemin terasımız ve ekilebilir peyzaj alanımız var. Burada bir tane yeşil çam ağacımız var. Yerlerde, e, çim çalışması, peyzaj çalışması yapılmış. Burada bir tane palmiye ağacımız, hatta iki tane palmiye ağacımız var. E, geniş bir bahçemiz var. Burası varanda alanı, zemin terasımız. Hemen buraya da, e, yeşil çamlar ekilmiş. Yan villayla, e, sizi izole etmek için. Bunlar tabii büyüdü mü daha da izole hale gelecektir. Hemen villamız tam müstakil olduğunu gösterelim. Etraflıca dolaşıp villamızın içerisine geçeceğiz. Tabii özel otopark alanımızı da göstereceğiz. Hemen burada bir tane barbekü alanı bırakılmış. Tabii arka tarafa, arka bahçeye bir tane barbekü alanı bırakılmış. Burada da yine geniş bir peyzaj alanımız var. Çam ağaçları ekilmiş. Hemen şöyle özel otopark alanımızı da gösterip villamızın içine doğru geçeceğiz. Sen öyle kal istersen. Her villamızda söylediğimiz gibi üstünü kapatabilirsiniz diyoruz her villada. Burada müteahhit firmamız üstünü de sizler için kapatmış. Kumaştan şeritli kumaşlar geçirmiş aradan güneş ışığını kırmak için. Çok güzel bir bir tane aracın sığabileceği özel otopark alanı yapılmış. Ee, otomatik kapı takılmamış ama çıkışlar dışarıya verilmiş. Motor alırsanız kapınızda otomatik hale getirirsiniz. Hemen şöyle villamızın iç kısmına doğru geçiyorum. E, villamız akıllı sistem. Hemen girişte burada bir W C banyo alanımız bırakılmış.
Tabi buraya yerlerde seramik çalışması var. Buraya duşakabin düşünülmemiş. E, alan dar diye aslında. Alanı daha da küçültmek istememişlerdir. Buraya bir perde şeklinde yaparsanız hem su etrafa saçılmaz hem de daha az alan kaplamış olur. Burada bir tane gömme rezervuarımız var. Vitra marka gömme rezervuarımız var. Burada ufak bir yine Vitra marka Hilton lavabo alanı bırakılmış. Hemen seni böyle alayım, ben direkt karşıya geçeyim. Direkt salon alanına giriş yapıyoruz. Villamızda örnek eşyalar var dedik. Gerçekten eşya seçim konusunda da müteahhit firmamız zevklerini beğendik diyelim. Güzel eşyalar seçmişler. Burada bej renginde bir e, köşe takımımız var. L takımımız var. Ortada bir tane sehpamız var. E, antik bir halı ortaya düşünülmüş. E, buraya da yemek masası düşünülmüş. Gayet yeterli ve geniş, kullanışlı bir salonumuz var. T V ünitesi yeri buraya düşünülmüş. Çıkışlar dışarıya verilmiş. Burada güzel süslemeler yapılmış. Hemen dediğim gibi burada da bir tane yemek masası koyulmuş. Gerçekten yeterli bir alan. Yine güzel e, gün ışığı renginde avizelerimiz var. Yine gün ışığı biraz boğuk oluyor aslında ama spot aydınlatmaları da düşünmüşler. Beyaz ışıkta alması gerekiyor diye düşünüyorum villamızın. Yine yerlerde seramik çalışması var. Şu an mutfak alanındayım. E, beyaz renklerde lake mutfak dolaplarımız var. Kulplarını antrasit renginde yapmışlar. Burada bir tane granit malzemeden e, mutfak tezgahımız var. Tezgah arasına da ona yirmi porselen seramik çalışması uygulanmış. Hemen buzdolabı yerimiz burada. E, mikrodalgamız, fırın yerimiz ve set üstü ocak yerimiz var. Hepsinin markası da Franke. Yine Franke malzemeden bir tane burada siyah renkte çelik evyemiz var. Hemen arka bahçeye açılan da bir tane servis penceresi bırakılmış. Bu iyi düşünülmüş çünkü arka bahçede de dışarıda göstermiştik. Barbekü alanımız var. Buraya direkt barbekü alanını servis yapabilirsiniz. Fazla vaktinizi çalmadan hemen üst kata odalara doğru geçiyorum. Çok güzel bir merdiven aydınlatmamız var. Bu şeyi yapıyorlar ya şimdi. Adım attıkça böyle teker teker yanıyor. Öyle yapsalardı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Burada sabit camlar, camlardan gün ışığını daha iyi alabilmesi için sabit camlar, buzlu cam kullanılmış. Ne dışarıdan içerisi ne de içeriden dışarısı gözükmüyor. Burada güzel süslemelerimiz var. Yukarı çıkar çıkmaz bir koridor alanı bizi karşılıyor. Burada üç tane yatak odamız var. Bir tanesi ebeveyn odalı, bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tanesi de çamaşır odası var içeride. Onlara teker teker değineceğiz. Burada güzel bir e, alan bırakılmış. Boydan ayna kullanılmış. Hemen ebeveyn banyolu odamıza girmek istiyorum.
Evet, burada ebeveyn banyolu odamız var. Yerlerde laminat parke çalışması var. L E D, e, gün ışığı renginde L E D, e, beyaz renkte de spot aydınlatmalarımız var. Yatak başlığı buraya düşünülmüş. Prizler dışarıya verilmiş. E, renk seçimini ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti, değil mi? Renk seçimi gayet güzel olmuş. Yerlerde dedik ki laminat parke çalışması var. Yine T V ünitesi yeri buraya düşürülmüş. Hemen seni şöyle köşeye alayım. Evet, yatak buraya düşünülmüş ve burada da gayet yeterli bir dolap alanımız var. Böyle güzel minimalist bir çalışma olmuş. Gerçekten çok hoşumuza gitti bu villa. Hemen ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Burada aşağıdakiyle hemen hemen aynı büyüklükte bir ebeveyn banyomuz var. Buraya duşakabin düşünmüşler. Güzel olmuş duşakabin. Aşağıda aslında düşünülebilir. Buraya bir tane niş alanımız var. Yine Vitra marka gömme rezervuarımız var. Vitra marka bir tane de Hilton lavabo düşünülmüş. Yerlerde seramik çalışması uygulanmış. Yine iç kapılarımızda beyaz lake malzemeden. Hemen ikinci banyomuza geçelim. İkinci odamıza geçelim. Pardon, özür diliyorum. Şu an ikinci odamızdayız. Ee, bunun spot aydınlatmaları yanıyor mu? Bir bak istersen oradan. Evet, spot aydınlatmaları yakalım. Daha güzel gözükür. Burada bir tane odamız var. Burada dışarıdaki balkon alanına da çıkışımız var galiba. Balkonumuzu da gösterelim. Evet, burada da yine yerlerde laminat parke çalışması uygulanmış. Ortada bir tane avizemiz var. E, alçıpandan dekorasyonlar verilmiş. E, gün ışığı ledlerimiz var ve beyaz spot lambalarımız var. Burada da bir tane balkonumuz var. Ön bahçeye ve havuz alanına bakıyor. Sen gel buyur. Burada ufak minik bir balkon alanımız var. Ee, bu köşe villa olduğu için havuz köşesi daha doğrusu. Burada havuz manzaramız ve ön taraftaki bahçeye bakan manzaramız var. Yine minik, ufak, minimalist bir çalışma olmuş burada da. Hemen seni tekrardan içeriye alacağım. Ee, buraya da yine dolap buraya düşünülmüş. Burada bir yine ebeveyn yatak düşünülmüş burada. İki odayı da ebeveyn olarak kullanabilirsiniz. Bir tane de çocuk odamız var. Çocuk odamızda çamaşır odamız da var. Onu da göstereceğiz. Ama tabii o odaya girmeden önce hemen genel kullanım banyo lavabomuza giriyorum. Burada geniş bir banyo lavabo alanı bizi karşılıyor. Gerçekten diğerlerine göre çok geniş. Burada bir tane havalandırma penceresi bırakılmış. Beyaz camlar kullanılmış. Kırılmaz cam bunlar. Duşakabin alanı oluşturmuş. Banyo bataryalarımız buraya düşünülmüş. Hemen yine Vitra marka gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz var. Yerlerde ve duvarlarda da seramik çalışması uygulanmış. Hemen çocuk odamıza giriyorum. Çocuk odamızda seni nasıl alayım? Şöyle köşeye mi alayım? Evet, yine yerlerde laminat parke çalışmamız var. Ortada güzel bir avizemiz var.
Kenarlarda gün ışığı renginde led aydınlatmalarımız ve beyaz spot aydınlatmalarımız var. Buraya çocuk odası için çalışma masası yeri düşünülmüş. Yine lake malzemeden çalışma masası alanı oluşturmuş buraya. Bu alanı da gerçekten gayet güzel kullanmışlar. Burada yatak buraya düşünülmüş. Hemen kapının arkasında da dolap yeri bırakılmış. Bu alanı çok sevdik biz şimdi. Bu alana giriyoruz. Hemen ben balkonu da açacağım. Burada yine yerlerde laminat parke çalışması var. En azından burası seramik olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü çamaşır makinesi yeri buraya bırakılmış. Çamaşırlarınızı burada yıkayacaksınız. Herhangi bir su şeyinde, gerçi laminat parkelerimiz de suya dayanıklı ama yine seramik çalışması olsa daha iyi olurdu. Hemen burada lake malzemede bir çamaşır odası yapılmış. Burada işte havlularınızı vesaire elbiselerinizi koyabileceğiniz raflar. Burada bir tane dolap yeri bırakılmış. Hemen çamaşır makinesi ve kurutma makinesi yeri de buraya düşünülmüş. Çamaşırlarınızı burada yıkayıp hemen burada da kurutabileceğiniz bir e, balkon alanı oluşturulmuş. Yine ön cepheye bakan balkonumuzla hemen hemen aynı boyutlarda. Bu da arka bahçemize ve barbeküye bakıyor. Arka bahçemizdeki barbeküyü de göstermiştik. Hem ana yolda burası. Çevreyi de göster istersen. Hemen ön tarafımızda da orası da arsa galiba ama zeytin ağaçları ekmiş arsa sahibi. Çevremizde yeni villalar yapılmaya başlıyor. Gelişmekte olan bir yerdeyiz. Evet, villamızın tanıtımının sonuna geldik. Villamız Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, villalar bölgesinde, gelişmenin, yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. on altı villadan oluşan sitenin sunumunu sizler için yaptık. Bütün villalarımız müstakil bahçeli ve özel otoparklı. Sadece havuz ortak kullanım alanına sahip. Villamızın fiyatı beş milyon dokuz yüz elli bin T L. Yine örnek bir villa gezdik. Örnek eşyalardan oluşan. Bizim çok hoşumuza gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki villada görüşmek üzere. Altınkum Emlak ailesi olarak iyi günler dileriz.